Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Özge ile Doors oynuyoruz. Evet. Hoş geldin de Özge.
Hoş bulduk Alperen Hanım.
Hanım tamam. İlk öncelikle burada olduğunuz için mutlusunuz.
Bana Özge Bey deyin lütfen.
Tamam. Bu arada Özge'nin de kanalına abone olmayı unutmayın.
Seni gebertir.
Ya <laughs> tamam. O zaman arkadaşlar biz hemen buraları geçelim.
Lütfen
Gelelim abi. Şu anda kayıttayım.
arkadaşım da denmez bir. Benim kafam nasıl koptu ben onu anlayamadım ya.
Yayındayım. Bilmiyorum bak kanka şimdi.
Kanka bu arada Ice'e yeni şey gelmiş. O bak bir de sen bunu biliyor musun? Yakma şeyi var.
Neyi?
Bak yanıma gel.
Geldim.
Şuna baksana bir.
Neyi? E bu ne? Aa harbi bu ne?
Kanka şey bu mum yakmamız lazım.
Ha mum yakıyoruz. Aa çok iyi bu arada. Mum getirme iyi olmuş ha.
Ama bunlar ne bok yapacağım ben onu anlayamadım.
E kanka mumla şey yaparız işte, açarız falan. Bu arada 25 param var.
Parayı bana ver.
Bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz.
Kanka ya Seni geldi.
Ya Seli kim ya? Seli 30.
Kanka. Karakterimiz kafayı yiyor. Öyle deme.
Aa kanka eğer Seli gelirse.
Kanka korkma gel lan.
Gel gel aldık. Baba oho 140 param oldu.
Ya 170 çarpmış.
Ya beni neden bekledin?
La haydi la haydi.
Yo girdim direkt. Ne olur ne olmaz lan, yapardım da. Orada oda vardı da yapardım da işte TC yapmadım şimdi ölürüm falan.
Lag yedim önce. Kanka lag yedim az önce. Lag yedim az önce. Lag yedim az önce.
İşte tamam bana da öyle oluyor.
Bekle.
Bakma ha. Oo tekte geçtim. Bak bak şey ölmeden. Oğlum mal mısın ya, ne düşüyorsun?
Oğlum tekte geçeceğiz zaten ya. Tekte geçemezsen bütün arkadaşlar seninle dalga geçecekler. Şaka mı yapıyorsun?
<laughs>
Ay kanka 295 param var.
155 param var yalnız.
Kanka lan. Neymiş tamam. Yanlış görmüşüm.
Geçiyorum. 18. Oğlum ya yürümüyor kanka ya. Vallahi bak yemin ederim şu anda kayıttan yürümüyor karakter. Sabır.
Bir
Ne oldu? Ha, hareket edebiliyorum tamam.
şimdi ilerle. Kanka
Bilmiyorum ki vallahi. Normal videolarda da böyle oluyor.
Ay dede. Kağıt dediğimi kalkıyor.
Ana kayıt işte ya, kağıt. Yani Noobkralı alfabesi işte al.
Kanka buldum.
Kağıt. Aa şey buldum, bu pil buldum da sende pil var mı kanka? Gel istersen ilk odaya pil varsa.
Kanka ben asla pil kullanmam.
Ya şey el feneri daha doğrusu, pil nereden çıktı abi, ben bunu konuşuyorum.
İşte el feneri kanka, ben el feneri alsam pil çıkmıyor. Ondan dolayı el feneri almıyorum.
<laughs>
Anlıyor musun?
Anlıyorum. Bu arada kanka bunu YouTube atayım mı?
Niye YouTube atıyorsun ya?
Ne bileyim, olabilir yani.
Hashtag M6 Ali ile beraber Roblox oynuyoruz. Kendisi pro, ben betayım.
Yok hayır, öyle bir şey yok, hayır hayır. Arkadaşlar siz bunu dinlemeyin.
Evet kanka. Değil mi? Ölüyorsun, döveceğim seni.
Yo hayır, ben ölmedim, öyle bir şey yok, hayır. Aldım tamam.
Aynen.
O zaman kayıtta değilim ki, nereden bilecekler? Abi. Yeter ya. Yürüyemiyorum kanka, vallahi yürüyemiyorum ha. Çıldırtacaklar. <laughs> Kanka geliyor, çok fena hem de. Artı 250 kilometre. Geliyor kanka, gir. Yatağın altına girdim ben. Tamam geçti. Çık oğlum. Çık.
Ölüyorum lan, geberiyorum.
<laughs> İşte kendini koruyacaksın ona göre. Bir dakika. Sen neredesin lan?
Kanka 21 değil.
Kanka bu arada sen kapıyı... Aa ben bu arada anahtarı buldum kanka. Ah bir de bir yürüyebilsem.
Kanka yanıma gel. Kanka 22 yanıma gel.
22 mi 24'e giriyordum ha.
Şaka yapıyorum.
Geliyorum dur. Burası mı 22?
Bence şurada.
Buraya gireyim mi?
Gir kanka, gir gir.
Trolleme.
Dur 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 dur.
Kanka ya. Kanka ya. Ulan var ya şu oyundan bu şeyinden nefret ediyorum. Dur artık şuradan ben bir şey alabilir miyim?
Aa bir şey geldi.
Ulan şaka gibi ya. Hiçbir şey bulamadım. Vallahi bu sefer hiçbir şey bulamadım. Bu arada kanka ben bunu atarım ha.
Yapmayacağım zaten.
Senin de peki ettik.
Yapmayacağım.
Abi atacağım tamam abi. Atıyorum. Ya kanka ben. Kanka ben bu şansı var ya ben. Kanka harbi ben bu şansımı. Şimdi bak videodayım diye küfür edeceğim. Ki ben aile kanalıyım yani küfür etmem. Kanka.
Sana geldi.
Abi vallahi abi kafayı yiyeceğim. Abi vallahi kafayı yiyeceğim abi.
<laughs> Kanka sevdi bak bu seni işte.
Seriyle karşılaştık. Kanka canım şu anda var ya, karınca bana böyle tekme tükürse hatta ölürüm. Kanka. Selim abi şaka gibi. Abi şu anda var ya çok bir dakika, benim bu arada canım hiç gitmedi. Altta can barım yok benim.
Kanka altta Canım çok kötü gitti biliyor musun?
Vallahi mı? Gördün de altta.
Evet.
Dur arkadaşlar ben birazcık ses açayım. Önce korktum sorun nasıl bir şey diye yani birazcık tırstım şimdi çünkü uzun süredir Doors oynamıyorum. Evet şu anda videodayım kanka. YouTube açacağım bunu.
Kanka
<laughs> Ya ne diyorsun ya? <laughs> Arkadaşlar sen
ben kendimi tanıtıyorum tamam mı? Sen
Tamam. Şu anda Özge'yi tanıyorsunuz.
beni tanımıyorlar ben.
Tanıyın tanıyın.
<laughs>
Tanıyın onu da. Onunla kanalına abone olun. Ben onu etiketleyeceğim. Onu da bir 100 abone yapalım. Allah'ım çıldıracağım. Ya ben bu kapılarda kalıp duruyorum. Oğlum.
Kanka ona benim
Bu arada arkadaşlar bu videoyu 13 yaş altı kitlelerimiz, arkadaşlarımız izlemesin çünkü korkabilirler.
İzleyin arkadaşlar izleyin. Bu beni izlemeyin arkadaşlar. Kanalım oldu.
Yani ben sadece bak şey geçtim tamam mı? Ya izler izlemezler.
Abi
Ondan sonra korkmasınlar gece rüyalarında, beni şey yapmasınlar.
kanka biz nasıl gideceğiz diyecektim de oğlum niye söylemiyorsun?
Hadi bakalım.
Buradan gidecekmişiz.
Buradan mı gideceğiz? Emin misin?
Aa,
Ya ulan var ya. Biz kaçıncı kapıdayız bu arada kanka şu anda? <laughs>
bir çocuğu için.
Ya ne diyorsun ya? Onanın. Arkadaşlar bu arada ağzımdan kötü laf çıkarsa kusurumuza bakmayın. Çünkü birazcık...
Kanka ben
Kanka ışığı yakan. Bu arada ağzımızdan kötü laf çıkarsa kusura bakmayın. Çünkü bu korku oyunu yani bilirsiniz.
arkadaşlar özür dilerim ben. <laughs>
Ben zaten şey yaparım, sansürlerim bazı yerlere bulabildiklerimi.
Arkadaşlar ben kız olsam bile küfür ediyorum amına koyayım.
Sıkıntı yok ya. Allah Allah, herkes eder yani bunu, şey de eder.
Ay, aynen abi ya.
Ama tabii etmemeye çalışalım. Yani.
Çünkü
Abi sen nereden çıktın ha? Oradan mı çıktın? Dur.
bak geldim. Aa kanka burada buldum, kanka burada buldum.
Oğlum. Heh ya sonunda.
Hissediyor.
Var ya sırf şu ışıkları bekleyip aslında şey yapabiliriz ha.
Bir saniye dur kanka, dur bekle bir saniye bekle. Bir şeye bakacağım.
Neye bakacağım?
Bu değil. Ay bu.
Gel.
Kanka bu.
Kanka Allah seni ya. <laughs>
Lan bu dedim ya. Değil arkadaşlar dedim.
Abi. Çıldıracağım. Abi. Şu anda bir takipçilerim benim ne yaşadığımı biliyor. Kanka geliyor ya. Tamam. Girdim. Kanka geliyor.
O.
Kanka geleceğim mi artık? Yoksa beni hide atacak buradan. Heh.
Gel peşinden gel peşinden.
Kanka bu arada ben ölebilirim ya. Bir şey söyleyeyim mi? Sil ile karşılaştık arkadaşlar bakın. Bu arada videoya bunlar da like atsın. Söyleyelim arkadaşlarımıza like atın yani. Artık benim bir 100 abone yapalım. Ya, kim geliyor? Benim şu anda 69.
Benim kaç abonem var?
Kanka senin 100 abonen var. Şey 90 abonen var.
Hayır benim 100 abonem yok ama olacak.
Olacak. Yani benim birazcık daha yolum var arkadaşlar. Öyle bir şey var.
Benim sadece 10 abonem Kaldı. Sadece 10 abone.
Vallahi kanka benim 20-30 abone falan. Kanka ben bu arada yürüyemiyorum. Karakterime bir şey oldu ya. Her videoda böyle oluyor arkadaşlar. Zaten bunu takipçilerim de biliyor benim. Roblox videoları hep böyle geçiyor.
Bana ne? Bana ne?
Aa kanka geliyor ya. Vallahi inşallah burada tablet şey yapma. Dur bir tabletin ekranını sileyim.
Bekle kanka, ben sana bunu vermek istiyorum bir şekilde. Bekle. Bekle.
Arkadaşlar şu anda Özge bana şey atmaya çalışıyor. Çakmak atmaya çalışıyor. Şey neydi bu? Çakmak mı? Neydi?
Attım aldım.
Bu nerede? Ha, burada. Protein tozu.
İlerle.
Abi inşallah geçerim ya. Aslında bir önce geçiyordum. Videoyu açmadan önce. <clears throat>
Kanka şimdi basma. Geçebildiğin yerde bas, tamam mı?
Tamam.
Ya da direkt bas istiyorsan.
Kanka dur bir dakika. Oyun şu anda yüklenmedi bu arada arkadaşlar. Ben de şu anda görüyorsunuz. Takipçilerim bile görüyor. Yani şu anda sadece Allah görmüyor. Abi tamam gidiyorum.
Ben geçtim şu an.
Tamam arkadaşlar.
Hızlıyım.
Abi geliyor.
Vallahi
Tamam kanka geçtim. Kanka geldim ellere. Bak buraları ben biliyorum arkadaşlar ama videoda hiç doors oynamadım. Şöyle geçtim arkadaşlar ve arkadaşlar aldım kazandım da.
Ellere.
Kanka bu arada geçtim de şöyle bir sıkıntı var. Lan ne oldu? Aa yeni şey gelmiş. <clears throat>
Sen bilmiyorsun beta.
E oğlum tabii ben kaç aydır oynamıyorum. Arkadaşlarım da şeyde şahit, gerçi onlar bilmiyor doors oynadığımı da benim.
Üç kanka ilerideki kapı diyecektim. Bekle 2 dakika burada bekle. Bekle. Ya kanka bak. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Hadi gidiyorum ben.
Hayır bir şey bulamadım ya. Senin yüzünden her şey.
Yapacak bir şey yok ya, ben ne yaptım Allah Allah.
Ya ben 690
Kanka geliyor.
No hide yapayım mı?
Sen bilirsin. Geliyor. Gir. Adam bildiğin önceden vahiy gönderiyor yemin ederim ya. O kadar korkuyorum ki.
No hide yaptım gel.
Neredesin? Gel gel.
Önceden nasıl gördüm biliyor musun? Böyle kapının altına gidiyorsun.
Aa.
Böyle böyle.
Vallahi mı lan? <laughs>
Kanka vallahi ya ben niye bu kadar korkuyorum ya?
Ne bileyim. Ben sorduğum için <laughs> olabilir mi?
Doğru bak doğru bak bekle bekle bekle. Bunun arkası tamam mı? Şimdi sus.
<laughs> Şimdi sus. Şimdi sus. Allah opsiyonu.
Ay bana
Aa geldik. Arkadaşlar şu anda 50. kapıdayız bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Abi bu arada. Arkadaşlar ben kafamı ya. Arkadaşlar bunu bu arada koyacağım. Böyle bir şey olur mu? Ya.
Hayır yapma biliyorsun.
Kanka ışık gelmedi ki bak. Vallahi de kayıt var. Video kaydı var.
Ya ben kaç sefer öleceğim senin yüzünden çocuk.
Vallahi. Durun arkadaşlar. O zaman abi bugün videomuz buraya kadar olsun. Gördüğünüz gibi Allah'ım geldin ya. Arkadaşlar görüşürüz.
La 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 la.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.